Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yarın İstanbul yirmi dört Temmuz Cuma İstanbul programına tekrar sizlerle beraberim. Bursa yorumlamamı yapıp videomu sizlerle paylaştım sevgili dostlar. Bu arada herkesin cuması mübarek olsun sevgili dostlar. Evet, İstanbul'da da dokuz koşulu bir programımız var. iki altılımız var sevgili dostlar. Ee, burada da güzel bir şablonum var. İnşallah İstanbul'da üstesinden gelir. Kazanan şanslı kişiler bizler oluruz sevgili dostlar. Evet, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on yedi on beşte start alıyor. Handikap on altı dişilere mahsus dört ve yukarı İngilizler bin üç yüz metre sentetik kumla start alıyor. Evet, burada ilk şans vereceğim atım o da dört numara Defemme olacak. Özcan Yıldırım'la ilk defa start alacak olan dört numarayı sizlere ilk şans atım olarak önereceğim. Ee, çok şanslı oluyor olur dediğim dördü ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım sevgili dostlar, şans vereceğim atım iki numara Juno Gökhan Kocakaya ile beş kere koşup bir kere de kazanma başarısı gösterip güzel bir orijine sahip olan, koşuları da harika sevgili dostlar. İkinci atım iki numara olacak sevgili dostlar. Üçüncü atım altı numara Müslüm Çelik'le start alacak olan, bomboş kiloyla koşuyor. Son iki koşusunun e, harikaydı. Çim'de bin dört yüzü handikap on beşi ikincilik. Son koşusunu İstanbul'da da ikincilik elde eden handikap on beşte bin beş yüz metre kumda. Şimdi kısalan bu mesafede iki yüz metre kısaldı. Çok şanslı olur diyorum. altı numarayı da üçüncü şanslı atım olarak öneriyorum. Birinci altılı ganyanımızın ayağında dört, iki ve altı nolu atlar benim için yeterli olacak sevgili dostlar. Evet, ikinci koşumuz handikap on beş. üç yaşlı İngilizler iki bin iki bin yüz sentetik kumla start alıyor. Burada da yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da dört ata kadar yer vereceğim sevgili dostlar. İlk şanslı atım dört numara olacak. O da Özcan Yıldırım'la ilk defa yine buluşan bir atımız. Bu uzun mesafeli İstanbul'da bin beş yüz metre kumda üçüncülük, son koşusunda handikap on dörde iki bin metre kumda da üçüncülük elde eden dört numarayı ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım altı numara olacak. Müslüm Çelik'le start alıyor. Mutlaka kuponumuza yeri olsun. Son koşusunda handikap on dördü ikincilikle e, bitirdi sevgili dostlar. Bu sefer e, söz sahibi olur, adından söz ettirebilir. altıyı ikinci atım olarak önereceğim. Üçüncü atım iki numara Polar Star Gökhan Kocakaya ile ilk defa start alacak olan, uzun mesafeye ilk defa çıkacak. İlk e, şartlı biri bin iki yüz metre e, kumda sentetikte kazanma başarısı gösteren son A üçte, yani birazcık e, Grubu ağır geldi diyorum ve de beşincilik ayrıldı bin beş yüz metre sentetikte bu sefer uzayan mesafede e, yani öyle gözlemledim, uzuna da gideceğini e, düşünüyorum sevgili dostlar. iki numarayı da sizlere üçüncü atım olarak önereceğim. Son olarak da beş numara Flandoz Hişman Çizik'le start alıyor. O da ilk defa Hişman'la buluşuyor. İstanbul'da bin beş yüz metre şartlı birde kazandığı bir koşu vardı. Gerçekten çok e, güzel bir koşu sergileyip kazanma başarısı gösterdi. Hişman'la da çok şanslı olacağını düşündüm. beşi de sizlere dördüncü atım olarak öneriyorum. Yani sıralamam dört, altı, iki ve beş nolu atlar olacak ikinci koşuda. Evet, üçüncü koşumuz şartlı beş, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çimle start alıyor. Burada da sizlere dört ata kadar yer vereceğim. Yani dört at e, demeyeyim. Yani e, kapama taraftarıyım. Zaten bir ekürümüz var. iki ile dört nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. beş atın e, mücadelesini izleyeceğiz. Sevgili dostlar, iki bin metre çim. Yani çıkan kafayı alır, bitirir diyorum. E, mutlaka buraya <clears throat> zaten bir ekürümüz var. E, dört ata kadar e, yazacağız sevgili dostlar. Benim e, tavsiyem, kapama taraftarıyım. Mutlaka bunu kapatalım sevgili dostlar. Kafamız rahat olsun diyorum. Zaten beş at var. Bir tane de ekürümüz var. O da iki ile dört nolu atlarımız ekürü olarak start alıyor sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz şartlı üç, dört ve yukarı Araplar bin iki yüz metre çimle start alıyor. Dördüncü koşumuzda sevgili dostlar zor bir koşu gerçekten bizlere bekliyor. Ekürümüz var. O da üç atla giriyor. üç, dört ve on bir nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. İlk şans vereceğim atım iki numara Hilal Eda olacak. Ahmet Çelik'le start alıyor. Son çim performansı beşincilikle ayrıldı. Bakmayın beşinci olduğuna, söz sahibi olur. Kısalan mesafede bin dört yüzde şartlı dörtte beşincilikle ayrılmıştı. Ahmet Çelik gibi şampiyon jokeyimize start alacak olan iki numarayı ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım bir numara Baba Arif Ayhan Kurşun'la, o da gerçekten bu grubun bir tık üstünde gördüm. Ayhan Kurşun'la ilk defa start alıyor. Bir numara atımız Baba Arif, ikinci şans vereceğim atım olacak. Üçüncü atım dört numara Çelikman Ekürler sevgili dostlar. üç, dört ve on bir nolu atlarımız Ekürü demiştik. dördü de üçüncü şanslı atım olarak Akın Sözen'le, o da ilk defa start alacak, Akın'la şanslı olacağını düşündüğüm dördü üçüncü atım olarak önereceğim.
Dördüncü atım beş numara olacak. O da Karaçelik Hişman Çizik'le iki sefer start aldı. İkisinde de başarı elde edemedi ama bu sefer e, farklı koşar diyorum. beş numara Karaçelik'i de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Evet. Beşinci atım yedi numara olacak. Sakal Aydın Gökhan Kocakay ile on iki sefer koşup üçünde de başarılı elde edip kazanma başarısını gösterdiği bir tur borcunu olan yedi numara Sakal Aydın'da beşinci atım olarak önereceğim. Son olarak da hiç yabana atılmayacak bir atımız sevgili dostlar Furkan Yüksel'le bu kısa mesafede beyaz bayrak ayna yarışı gelebilir. Mutlaka kuponumuza Ulubatur'u da ilave edelim. Yani dokuz numarayı sıralamam iki, bir, dört, beş, yedi ve dokuz nolu atlardan yana olacak dördüncü koşuda sevgili dostlar. Evet, beşinci koşumuz handikap on beş dişilere mahsus dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre çimle start oluyor. beşinci koşumuz burada da e, yani on dört atın mücadelesini izleyeceğiz. E, bin dokuz yüz metre çimle zor koşu bizleri bekliyor ama burada iki at önereceğim sevgili dostlar. Aslında çok at söyleyecektim de iyice birazcık daha inceledim ve de e, iki ata kadar düşürebildim. İlk şanslı atım iki numara olacak sevgili dostlar. O da Uzuncuk Çiçeği e, Hüseyin Şimşek'le on iki sefer koşup iki tane birincilik elde etti. E, yine bu özlediği birinciliğe ulaşır diyorum. İlk şans vereceğim atım iki numara olacak Uzuncuk Çiçeği sevgili dostlar. İkinci atım on iki numara Kamakaya. Samet Arkuş'la start alıyor. Son koşusunda İstanbul'da uzun mesafe iki bin iki yüz metre kumunda ikincilikle ayrılan sevgili dostlar on iki numarayı Kamakama'yı da zaten o zaman da Samet Arkuş'la start, start almıştı. Yine Samet Arkuş da üstünde e, mutlaka on iki numara Kamaka'yı da e, sizlere ikinci şans atım olarak önereceğim. Yani iki at e, biraz daha incelememi uzun tutarak bu koşuda iki ata kadar düşürdüm. iki ve on iki nolu atlar benim için yeterli olacak beşinci koşuda sevgili dostlar. Evet, altıncı koşumuz Mailen bir koşu. bin metre çimle start alıyor. iki yaşlı İngilizlerin start alacağı bu koşuda sekiz İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada da sizlere banko olarak önereceğim. O da Ahmet Çelik'le start alacak olan ikinci kez de Ahmet de üstünde üst üste İstanbul'da şartlı bir de e, yarış hayatına orada başlayıp e, üçüncülük elde etti. Son ikinci koşusuna yine aynı şekilde bin metre çimde üçüncülükle ayrıldı. Çok şanslı diyorum. Yani bu grubun e, geçer diyorum bu sefer sevgili dostlar. Ahmet Çelik'le sizlere bir numarayı banko olarak öneriyorum sevgili dostlar altıncı koşuda.
Evet, yedinci koşumuz iki bin yüz metre uzun mesafeli çimde start alacak kısa vadeli dört ve yukarı İngilizlerin e, mücadelesini izleyeceğiz. yedi İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Aslında burada hepsi deme taraftarıyım. Burada da iki ata kadar düşürdüm. yedi atın hepsini yazma taraftarıydım. E, onu da sizlere ilk şanslı atım dört numara olacak. Müslüm Çelik'le altı kere binip üç kere birincilik elde etti sevgili dostlar. Bu da çimde çok farklı koşuyor. Son bin iki yüz metre çimini kazanma başarısı gösterdi. Handikap yirmi ikide e, yani şanslı olacağını düşündüm. dördü ilk şanslı atım olarak önereceğim. Bu grubun bir tık üstünde görüyorum sevgili dostlar. İkinci atım altı numara Arsmen Halis Karataş'ta, o da beş kere koşup o da iki sefer kazanma başarısı gösterdi. Son iki koşusu iki bin yüzde e, sevgili dostlar ikincilikle ayrıldı. O da e, sevgili dostlar mutlaka kuponumuza ilave edeceğimiz ikinci şanslı atım olacak altı numara. Evet, son koşusunu zaten e, bin dokuz yüz metre çimde şartlı dördü de kazanma başarısı göstermişti. E, altı numara sevgili dostlar. Yani iki at yeterli görüyorum. Aslında hepsi deme taraftarıydım ama bunu da iki ata kadar düşürdüm. dört ve altı nolu atlar benim için yeterli olacak yedinci koşuda sevgili dostlar. Evet, sekizinci koşuya geçtiğimizde kısa vadeli dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik kumla start alıyor. sekiz İngiliz atımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Burada sizlere banko olarak önereceğim. Hişman Çizik'le start alıyor. Son e, çim performansı çimde başarılı olamadı. iki bin yüz metre kumda tutunamadığını düşünüyorum. Kumda gerçekten çok farklı koşan, hem kısada İstanbul'da bin dört yüz metre kumunda Maiden'e veda etmişti. Ondan sonra iki sefer İstanbul'da iki bin metre sentetikte koşarak ikincilik elde etti. Şartlı üç, ikisini de şartlı üçte ikincilikle elde etti. Hişman'la dördüncü, beşinci kez de Hişman'la buluşuyor. Bir kere kazanma başarısı göster zaten. Hişman Maiden'den çıkartmıştı. Sonlarda çok etkili geleceğini düşündüm. Dördü sizlere banko olarak önereceğim sevgili dostlar. Yani tek rakibi o da Halis Karataş'ta Win. O da sonlarda gerçekten e, kuvvetli geliyor. E, rakip isteyen arkadaşlar da bir numarayı e, öneririm sevgili dostlar. Rakibi de bir numara Wind olur sevgili dostlar. Evet, dokuzuncu koşumuz handikap on beş, dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre sentetik kumla start alıyor. Kapanış koşumuz e, biraz zorlu geçeceğini düşündüğüm burada sevgili dostlar sizlere altı ata kadar yer vereceğim.
İlk şanslı atım yedi numara Alsancaklı olacak. Mehmet Salih Çelik'le Aprant arkadaşımız da start alıyor. Ee, yani çimde gerçekten başarılı koşular koşan, son çimini de iki bin dört yüz handikap on altıda çok uzun mesafede ikincilikle elde etmişti. Şimdi kuma çıkıyor. Kum pistinde de başarılı koşacağını düşünüyorum. İstanbul'da zaten en son kum pistinde iki bin metre e, kumda handikap on beşte beşincilikle ayrıldı. Bu sefer daha farklı koşacağını düşündüğüm yedi numara ilk şanslı atım olarak önereceğim. İkinci atım iki numara olacak. Buminhan olacak. Akın Sözen'le üçüncü kez start alacak olan e, Akın'la da e, kazanma başarısı gösteremedi. Ama e, bu sefer farklı koşar diyorum. Sevgili dostlar, son iki bin yüz metre kumunu handikap on beşi zaten kazanma başarısı gösterdi. Bu mesafede söz sahibi olur. ikiyi de ikinci şanslı atım olarak önereceğim. Üçüncü atım üç numara İstan olacak. Burak Akçay'la start alacak olan İstan'da Aprant arkadaşımız da, o da Bursa'dan geliyor. iki bin metre kumunu Bursa'da handikap on dördü kazanarak e, formda olduğunu bizlere kanıtladı. İstanbul'a geliyor. Sentetiğe çıkacak sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza yer verelim üç numarayı. Evet, dördüncü atım dört numara olacak. Cesur Mirza. Hiç yabana atmayalım sevgili Umut Barlık'la start alıyor kumda. O da İstanbul'da handikap on altının iki bin yüz metre kumunda başarılı koşarak kazanma başarısı gösterdi. Aynı şekilde handikap on beşi iki bin metre sentetikte yine kazanma başarısı göstermişti. Burada da ters bir yarış geleceğini düşünüyorum. Yani bu grupta gerçekten söz sahibi olur. dört numarayı da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Evet, beşinci atım beş numara Neşetim. Gökhan Kocakay'la dördüncü kez buluşan Neşetim de e, yani İstanbul'da başarılı koşuları var. E, handikap on beşi kazanmıştı, iki bin iki yüzü arkasından yine handikap on beşte koşarak iki bin iki yüzü ikincilikle ayrıldı. Yani çok şanslı olacağını düşündüm. Neşetimi de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak yol kıran olacak Ahmet Çelik'le ilk defa start alacak olan bir Kayızberk orijini burada söz sahibi olabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. Yani e, farklı bir yarış geleceğini düşündüğüm Ahmet Çelik'le çok şanslı diyorum. altıyı da kuponuma ilave edeceğim sevgili dostlar. Evet, İstanbul şablonunda buydu sevgili dostlar. İlk altılımız e, kırk T L'ye tekabül ediyor. İkinci altılımız birazcık e, ufak oldu. on e, T L'ye kadar tekabül etti. Tabii ki e, güvendiğiniz, tuttuğunuz atları da ilave edersiniz sevgili dostlar. Güzel bir şablon çıkartıp e, inşallah söz sahibi oluruz. İstanbul'ları kazanan şanslı kişiler bizler oluruz. Bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.